Duyu organları, çevremizi algılamamıza ve ona tepki vermemize yardımcı olan duyu nöronlarından oluşan özel organlarımızdır. Görme, duyma, koklama, tat alma, hissetmeye yarayan organlarımızla alakalı genel, ilginç ve eğlenceli bilgiler vereceğiz. bir. Göz görme. Gözler ışığa duyarlı olan, görme özelliğini sağlayan görsel duyu organımızdır. İnsanlar ortalama olarak dakikada on beş kez göz kırparlar. Gözlerimiz aracılığıyla beyne gönderilen bilgiler hayat boyunca elde ettiğimiz tüm bilgilerin yüzde seksen beşini oluşturmaktadır. Burada görsel yolla öğrenme özelliğinin ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Gözlerle alakalı bir ilginç bilgi ise bir gözü olmayan tek gözlü insanlar her nesneyi iki boyutlu olarak göreceklerdir. Gözlerimizin rengi siyah, kahverengi, yeşil ve mavi olarak çeşitlendirilebilir. Ancak mavi gözlü iseniz diğer mavi gözlü insanlarla akrabalığınız var demektir. Bana göre gözlerle alakalı en ilginç bilgi ise yunuslar uyurken tek gözü açık uyurlarmış. Gözümüz açıkken neden uyuyamıyoruz? Bu da başka bir soru tabii. Vücudumuzdaki en hızlı çalışan kas göz kasıdır. Küçük bir gözde tam yüz yedi milyon hücre vardır. Bu da gözün ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Gözlerle alakalı en son ilginç bilgim ise renk körlüğü erkeklerde görülme oranı kadınlarla orana daha yüksektir. iki. Burun koklama. Burnumuz koku almaya yarayan duyu organlarımızdır. Ayrıca tad almaya yardımcı da olurlar. Her insanın koku alma durumu farklıdır. Bunun nedeni koku alma reseptörlerinin dokuz yüz binden fazla genetik varyasyonu olmasıdır. İnanılmaz derecede çok fazla. Güzel koku ve kokmak sizleri ve çevrenizdekileri daha mutlu eder. Kadınlarda doku duyarlılığı hamilelik sırasında normalin çok üstüne çıkar. Burnumuzun şekli yaşımıza göre değişir, büyür, gelişir. Bazı hayvanların koku alma duyuları çok gelişmiştir. Buna örnek vermek gerekirse köpekler insanları koklayarak tanırlar. Boz ayıları ise on sekiz mil uzaklığa kadar yiyeceklerin kokusunu alabiliyorlar. Kulakla alakalı ilginç bilgiler bu kadardı. üç. Kulak duyma. Sesi algılama yeteneği olan, işitmemizi sağlayan duyu organımızdır. Kulaklarımız sadece işitmeyi sağlamazlar. İç kulak sayesinde dengemizi de sağlarlar. İç kulağımızdaki kıllar kaybolursa işitme yeteneğimizi kaybedebiliriz. Gürültü kirliliğinin çok olduğu toplumumuzda seksen desibel insan kulağına zarar verirken yüz yirmi desibel üstü ise kulağımıza ağır tahribatlar verebilir. dört. Deri hissetme. Derimiz tüm vücudumuzu kaplayan, acı, sıcaklık, soğukluk gibi durumları algılayan duyu organımızdır. Dokunma duyumuzun en fazla olduğu bölgeler parmak uçlarımız ve dudaklarımızdır. Maalesef ki derilerimizde çok mikrop yaşar. Evimizdeki tozların yüzde ellisi derimizden gelir. Derideki mikrop sayısı ise yaklaşık bir trilyondur. Dokunma beyindeki endorfini yani vücuttaki doğal ağrı kesici hormonu veya mutluluk hormonunu harekete geçirir. Bir yerimiz ağrıdığında o noktaya dokunma veya mesaj yapma ihtiyacı hissetmemiz bu yüzdendir. on altı on sekiz yaş arasında cildimizde bulunan dokunmaya bağlı duygular zirvededir. Sonra çok yavaş bir şekilde azalmaya başlar.
beş. Dil tat. Dilimiz tat almaya yarayan organımız. Dilde küçük çıkıntılar olan papillalar vardır. Onların arasında ise tat tomurcukları. Bu tat tomurcukları sayesinde tatlı, tuzlu, ekşi ve acı gibi çeşitli tat ve tatları algılarız. Tat ile koku alma duyusu birbiriyle çok ilişkilidir. Hatta tat olarak algıladığımız şeylerin yüzde sekseni aslında kokudur. Tükürük ile parçalanmayan hiçbir yiyeceğin tadını alamazsınız. Dil, yemeğin ardından ağzı otomatik olarak temizlemeye başlar. Bir insanın dilinin ortalama uzunluğu on santimetredir. Dil izi tıpkı parmak izleri gibi insana özeldir. Mavi balina dünyanın en büyük diline sahiptir. Duyu organları ile alakalı genel ve ilginç bilgiler verdim. Bana göre en önemli duyu organı, tabi hepsi birbirinden önemli ama birini seçseydim bence gözdü. Sizce en önemli duyu organı hangisi? Yoruma lütfen yazın. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.